Merhaba arkadaşlar, ee, merhaba ben İshak. Bugün sizinle yeni bir oyunda çekeceğiz. Ee, ben İshak. Arkadaşlar Döner Efsanesi diye bir oyun varmış. Zaten ekranda gördüğünüz gibi onu oynayacağız bugün. Ben böyle bir iki bölüm denedim video girmeden önce. Aslında eğlenceli bir oyun. Şimdi sizinle birlikte oynayacağız. Bilenler vardır zaten aranızda. Şimdi hep birlikte zaman kaybetmeden oyuna başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdik. Affedersiniz, affedersiniz. Affedersiniz. Ha. Evet arkadaşlar. Kesmeyi. Neyse. Evet arkadaşlar. Ben böyle bir giriş alıyor. Şu sesi kapatacağım. Sesi kısacağım. Ama kendi sesimi arttıracağım. Evet. Şöyle bir ses var, neyse. Evet arkadaşlar. Şu sesi neyse kalsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dükkana girelim bir. Dükkana bir şey alabiliyor muyduk? Benim yüz beş liram vardı en son. Bir günü oynadım. Ee, gün altı yok arkadaşlar. altı kere oynamışım yani. Arkadaşlar zaten bir gün üç dakika sürüyor. Evet, bunu bilmiyordum bile.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Evet arkadaşlar, ben YouTuber'ım zaten, buna gerek yok. Neyse. Geçelim. Ee, arkadaşlar. Sesi kestim. Sesi kestim. Sesi arttırdım. Benim sesimi. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başla, güne başlıyoruz. Birlikte. Arkadaşlar ben bu oyunu biraz biliyorum. Bilenler de vardır. Bu ses kes biraz kısacağım. Ayarları düzeltmem lazım. Ayarlardan ses düzeltmem lazım. Şöyle. Şöyle, evet. Güne başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada elimizde bir bıçak var. Bıçakla dönerleri kesiyoruz. Evet, şu kenara geçelim. Arkadaşlar bu oyunda bence ilk yap yapacağınız sen bence patates kesmek. Basılı tutuyorsunuz. Selam abla. Selamünaleyküm. Arkadaşlar şunları ekle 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 ekle. Burayı da bas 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 bas. Bir de ben arkadaşlar meyve suyu almıştım. Meyve suyu almışım ben. Evet, direkt şu açalım ekmeği. Koyalım şunları. Ee, arkadaşlar bir kişi meyve suyu şöyle vereyim sana. Senin önün azalır.
Sana şöyle dönelim. Arkadaşlar önce şu kadına ya alsana. Alsana. Neyse. Arkadaşlar önce döneri kapatıyoruz, sonra alıyoruz, sonra hemen veriyoruz. Evet. Şu paraları da alalım şunları. Heh. Sana verelim. Döner keselim, döner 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 döner. Kes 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 kes. Arkadaşlar önce şunu koyalım bir. Patates vardı. Şuradan şunları alalım. Döner kesiyoruz. Arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. Yanımda bir tane kuzenim var. Ee, kuzenimle şu an bu oyunu oynuyoruz. Beni izliyordu. Şu an yanımda. kırk altı saniye kaldı arkadaşlar. Şöyle adam verelim dönerini. Paraları da almayı unutmayalım. Bak çocuk, sen geldiğin anda sana dönerini vereceğim. İzle. Geldin. Dönerin hazır. İki taneymiş. Ya sen iki tane döneri ne yapacaksın hayvan? Sana ilk hangi buna verelim. on üç saniye kaldı, sana verebilecek miyiz abla bilmiyorum. Veremeyeceğiz. Yok arkadaşlar veremeyeceğiz ama paralarımızı alalım.
Ver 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 ver. Bir saniye kadar paralarımızı aldık arkadaşlar. Evet, gün bitti. Ne kazanmışız bugün? Evet, bugün kazanç yüz on sekiz, toplam kazanç yüz yirmi üç, evet. elli dokuz lira yok. Şerefsizler kesin arkadaşlar şeyle verecek. Tabi. Reklam izleyerek verecek ama izlemeyeceğim. Buraları buraları kesin. Evet, geçtim. Arkadaşlar altta bir yazı çıkıyor. Brawl Stars. Neyse arkadaşlar. Evet, ne diyor bu arkadaşlar, bu ne? iki yüz lira bir şey veriyor da şurada. Sarı bir şey.
Serinletici portakal suyu.
Senindeki portakal suyu aldık.
Bu sıcak gelişmeniz gerekiyor.
Geçmeniz gerekiyor. Patatesi daha hızlı kesmeyi öğretebilir.
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Arkadaşlar patatesi alırsak daha hızlı kesebiliyoruz. Aslında bunu alabilir. Ama paramızı biriktirip ben şu meyve suyu şeyini almak istiyorum. Ee, bunu alalım ya biz. Bir de almasak mı? Neyse alalım arkadaşlar bunu.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın. Gelişmeniz gerek. Gelişme, gelişmeniz gerekiyor.
Bunu alalım arkadaşlar.
Geliş, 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 gelişmeniz gerek.
Geli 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 geli. Aldık arkadaşlar bunu. Eksi, evet. Bunu aldık. Bence iyi bir şey yaptık. Patatesleri daha hızlı kesmemizi sağlıyor. Evet, güne başlayalım. Arkadaşlar şeyler desenleri falan da güzel yapmışlar böyle. Ay, grafikleri güzel yapmışlar yani. Yani güzel yani, grafikler güzel. <clears throat> Ses kesiyorum burada. Mobile Legends diye bir oyun. <clears throat> Evet, döner döner yemeye devam, döner kesmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bu oyunda ilk yapacağınız şey bence ilk şu ilk keseceğiz. Evet arkadaşlar daha hızlı kesmeye başlamış yani.
Anlaştık. Emrinizdeyim.
Abimiz bir tane döner istiyormuş. Evet, abimize dönerimizi verelim. Hatta arkadaşlar çocuğa vereceğim ilk. Geldiği anda yemeğini yiyecek. Geldiği anda ağzında. Bak yemek geldiğin anda ağzında yüzde vermeyeceğim. Bilerek vermedim. Biliyorum çünkü. Ben şansıma tükeyim ya. Sana şöyle verelim yemeğini. Kapat. Ver sana.
Arkadaşlar ilk buna vereceğim. Çünkü zaten bir tane istiyor. Ses de biraz güzelmiş. Sanki eskilerden gelmiş gibi. Yani biraz. O kadar da güzel değil de. Hem şunu şöyle yapalım. Hem de şöyle ekleyelim bunları. Sana verelim abla. Abla sana şunu. Sana şunu. Sen ne istiyordun? Sen bunu. Evet sen bunu istiyordun. Aç aç patatesi. Abla sen bir tane meyvesi istiyordun. Tamam. Oho abi sen iki tane dürüm istiyorsun. Bu ne? Bir dakika yirmi iki dakikamız var. Patates kesmedi. Hemen arkadaşlar turşu, mayonez ise bu patates, ekle, kapat, ver, ver. Bu kadar. Arkadaşlar dönerci olmak eğlenceliymiş ama gerçek gibi değil işte. Gerçek gibi değil bu. Sen iki saattir istiyorsun abi, tamam. Verdik. Ya ama abi hemen istiyorlar bunlar. Bir de gün hızlı bitiyor. Ama arkadaşlar gelişince yani şey biraz gelişe şey olabiliyorsunuz. kırk iki saniye, kırk, kırk saniyede verebilecek miyim ikisini? Veririm. Üçüsüne veremem. Üçüncü geldi de. Abi sana veremeyeceğim herhalde, haberin olsun. Ama sana ilk verebilirim aslında. Bir tane istiyorsan. Sen de iki tane istiyorsun. Arkadaşlar çok bir tane kaldı. on dokuz saniyede pişecek mi o? Bir tane daha yapılmıyor arkadaşlar. Bir tane daha fazladan yapmayı denedim de olmuyormuş. Arkadaşlar bir de patates koymayınca olmuyor. Para vermiyor yani. Verdim abi, al. Ver paramı artık. Size de yapamayacağım maalesef arkadaşlar. Onlara yapamadım. Arkadaşlar felç oldu kolum, felç. Felç oldum. Ay kolum.
Evet, bir dükkana gidelim. Dükkanda ama paramız az. Yemek sepeti. Yapma bana bunu. Sesi kes. Arkadaşlar. Ee, şimdi yüz otuz liramız var. yüz otuz liraya hiçbir şey gelmiyor. yüz elli lira biriktirsek yüz elliye de hiçbir şey kalmamış. En az üç yüz elli istiyor. En az. Bu neymiş?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda.
İki adımda arkadaşlar, hani üç kere tıklıyorduk veriyordu ya. Üç, e, bu sefer iki kere tıkladığımızda veriyor. Bir de şu bir dakika, üç yüz elli liramız farklı bir. üç yüz elli liraya başka ne var? Şu tepsi var.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Arkadaşlar gerek yok aslında buna da. Şu ne?
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Bunu alacağım. Şimdi bunu biriktireceğim arkadaşlar. Bunu alacağım.
Bu hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Arkadaşlar bu hırsız da para çalıyormuş. Şu üç gün kaldı. Bu ne?
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor.
He, bu dilenciye de herhalde döner hediye edeceğiz falan. Öyle düşünüyorum. Sesi kıstım. Kestim. Evet. Reklam gelip duruyor. Evet. Ses kısa. Yeni bir şarkı geldi arkadaşlar. Hemen başlayalım şöyle şöyle şöyle. İki kişi aynı anda yapıyorum arkadaşlar. İki eli kullanabiliyorsunuz aynı anda çünkü dönercisiniz yani.
Sorun değil. Hemen. Zevkle.
Arkadaşlar bu, bu sefer enerji, enerjim yerine geldi. Hıp hızlı yapacağım. Bu adama hemen verelim şöyle. Arkadaşlar Mert Gültaş. Buradan Mert Gültaş'a sesleniyorum. Beni izliyorsan şu an teşekkür ederim.
Mert Gültaş, beni izliyorsan sana çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol. Ben de senin gibi bir kanal yapmayı düşünüyorum. İnşallah olursa. Senin gibi güzel. Mert Gültaş sana buradan bir de aboneyim. Mert, Mert abi sana buradan aboneyim. üç kanalına da aboneyim senin. Mert Gültaş iki, Mert Gültaş bir de Veteran. Patatesin çabuk pişmesi lazım ki şey verebilek. Bunu hemen meyve, meyve suyusuna verdik. Bir de patates koysak çok güzel olur. Kapat, ver, al. Abi sen tek kişi olduğun için sana hemen veriyorum. Şunu buradan şöyle eklesek. Abi sana veremeyeceğim, sen sinirlendin ya. Gidecek gidecek. Abi tamam sinirlenme.
Emrinizdeyim.
Şu soldaki neden öyle bir adam? Neden? Sana vereceğim direkt abi. Daha otuz saniye var. Yetiştirebilir miyim? üç, üç, üç oldu. Abi gelmeyin artık. Kes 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 kes. Yetişmeyecek herhalde.
Veremeyeceğim size galiba. Yok, veremedim arkadaşlar. Yetişmedi. Maalesef yetişmedi. Olmadı bu ya. Bugün olmadı. Bugün olmadı arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar dilencinin gelmesine kaç gün kalmış? Ses kısıyorum burada. Kesin burada. Dilencinin gelmesine arkadaşlar iki gün kalmış.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir.
Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna gelelim biz. Ee, bir sonraki videomuzda ne gelsin? Ya da bu buna devam edelim mi? Fazla beğeni alırsa ya da fazla izlenme alırsa e, arkadaşlar buna devam ederiz. Demek ki seviyorsunuz demek. Yorumlara yazın, bu oyuna devam edelim mi? Yoksa e, bana önerdiğiniz bir oyun var mı? Onu oynayayım arkadaşlar. Yani teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.